Hande Soral'ın canlandıracağı karakter Ateş Kuşları'nın küçük annesi. Ali'den hoşlanıyor. Köksüzlere annelik yapar. En büyük korkusu ise ömrünü adadığı bu ailenin bir gün dağılması. Ali Ateş, Köksüzlerin reisi, Ateş Kuşları'nın koruyucusu biri. Gülayşe'nin hayatını değiştiren sırrı bilmekte. Mercan'dan hoşlanıyor. Gözü kara bir polis. Yanında büyüdüğü Nizam Eyüboğlu'na ne yapıp edip kızı Lara'yı getirecektir. Ömrünü buna adamıştır. Kayıp bir bebek, Ateş Kuşları'nın en küçük üyesi. Bir gece bir kadın tarafından sokağa atılan Gülayşe'yi köksüzler çöpte bulup büyütür. Anasını Mercan, babasını Ali bilir. Zıpkın, Kara ve Savit'i de abisi olarak görür. Zıpkın yetimhaneden kaçarken abla gibi bildiği Mercan'ın elini öyle bir tutmuş ki bir daha asla bırakmamış. Ateş Kuşları için her şeyi yapar. Sabit, ateş kuşlarına çok düşkündür. Özellikle de Gülayşe'yi korur.